Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CraftRise oynayacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Arkadaşlar küfür edenler ve spam yapanlar, arkadaşlar reklam yapanlar
Aynen banlanacak.
banlanacak. Kaç saniye? 1200 saniye.
Aynen.
Hatta 1200 saniye değil, bir böyle bir gün banlanacak.
Yani. Ne oldu be? İşte laga veriyorum.
Verdim mi modları?
Öbürünü de verdim. Şimdi Rush Launcher'ımızı bir açalım.
Lan arkadaşlar benim skinimi birileri değiştiriyor. Kim değiştiriyor acaba?
Skin'in böyle köpek skin'i gözüküyor.
Ben arkadaşlar bakın bunu kim değiştiriyor?
Alperen, skin'in köpek skin'i olarak gözüküyor.
Heh.
Farkında mısın?
Biliyorum biliyorum, ben de gördüm şimdi.
Bence onu o arkadaşın yaptı işte.
Hı. Bekle, hesap değiştir. Lan hesap değiştir, bekle. Kanalınız diyelim şöyle.
Bence onu arkadaşın yaptı.
Hı. Kışkırtma da yapmıştır. Evet inşallah yayın.
Kışkırtma değil de çalıp kendi skinini yapmıştır.
Hı. Oğlum ne diyorsun? Yayında öyle şeyler değil mi?
Buradan Alperen'in arkadaşına sesleniyorum. Eğer sen çaldıysan hesabı geri ver. Hypixel'e girecektik bugün. Senin yüzünden giremedik.
Hı.
Git kendine premium hesap al. Başkalarının hesaplarını çalma.
Aynen.
Şimdi boşu boşuna da günahını almak istemiyorum ama yani başka bir şansı yok. Başka yani kendi kendine skin değişemez. Kendi kendine şifre değişemez.
Aynen.
Yani elbette biri eline geçirmiş olması lazım.
Sen şey girek mi? Bekle. O adam, o çocuk oyunda mı? Yok, değil.
Ben geliyorum.
Tamam. Hadi çabuk.
Geldim de benimki hala girmemiş. Alperen.
Ha.
Benimki hala girmemiş. Ne yapıyorsun?
Bekle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne?
Beyler canlı yayındayız. Siz de yayınımı alabilirim yazdım.
Çete mi?
Hı?
Çete mi?
Yok mu? Nasıl yatacağız? Hile.
Oğlum kimle konuşuyorsun?
Kimseyle. Sadece chat'e yazdım.
Abi hadi gir artık ya. Niye girmiyorsun?
Siteye gireyim diyor.
Kim diyor?
Bilmem. Girdim falan diyor. Dost player. Marketten RC yükle diyor.
O kim be?
Bilmiyorum.
Oğlum ne diyor? Düzgünce söylesene.
Ya marketten RC yükle okey dedi o da.
Senle mi konuşuyor?
Ha, yok bilmiyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun dedim.
Hadi ya artık gir ya.
Heh, ikisi de seninle dedim. Allah. Tamam bekle, ne diyor bu?
Oğlum ne diyorsun ya? Kimle konuşuyorsun?
Kimle konuşmuyorum? Efendim. Kanalın ismi Oyun Prosu 26. Adamlar şey.
Oyunların prosu 26.
Ha? Oyun Prosu.
Oyunların prosu 26.
Hı hı. Gireceğim mi sen artık?
Girmiyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben... Aa, YouTuber var.
İnşallah girecek bugün. Kim?
E-Wiles diye.
Ha, Burak abi. Biliyorum onu.
Ana.
Bir vazo.
Harbiden burada lan. Dexter size parti attı diyor.
Ay vazo.
Kabul edelim bakalım.
YouTuber var la.
O hani Ayvazlı var ya.
Heh.
YouTuber. O işte tekstür pek yapıyor.
Anladım, neyse. Skywars lobisinde gördüm lan şu an.
Yayında mısın?
Yayındayım. Bu arada ben yeni bir lonca açmayı düşünüyorum. Biliyor musun?
Oğlum boş ver ya. Ne gerek var lonca açıyorum diye.
Ama benim loncam yok.
Kirce Winner'a falan gir.
Tamam.
Ya da benim loncaya gir.
Ha yok.
Niye?
Sen benim açtığım loncaya girer misin?
Hayır.
Açsam. Neden?
Canım istemez.
Abi falan.
Oğlum hem lonca çok pahalı ya.
Kaç RC? Link atsana yayın.
100 lira falan.
Ne diyor bu? Biri mesaj atmış özelden. Link atsana yayın diyor. Oha, adam bana arkadaşlık bile attı. Oğlum adam spam atıyor. Bekle, ARK mesaj X the Monster X Delay mı? Yok. YouTube ve kanalın ismi Oyun 26. Attım mesajı. Gireceksin mi artık Uras?
Girmiyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Neden girmiyorsun? Yayını kapatayım mı?
Ne bileyim. Hayır.
E gir.
Girmiyor oğlum.
Nasıl girmiyor ya?
Yüklenip duruyor ya.
Solo oyunlara takımınız ile giremezsiniz. O zaman bir ana adam Bedwars giriyor. Ben bir UHC Mito.